Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube kanallarımıza intro, bitiş videosu, ara videolar, kısa animasyonlar nasıl hazırlanır bunları göstereceğim. Öncelikle bu yaptığımız işlemlerde kesinlikle ama kesinlikle görüntü kalitesi en üst düzey olmakta. Full H D kısa ara videolar, bitiş ekranları ve başlangıç introları yapacağız arkadaşlar. Videonun sonunda sizler de bu işi kesinlikle ama kesinlikle öğrenmiş olacaksınız. Bunu size garanti edebiliyorum. Şimdi yaptığım videolara kısaca göz gezdirelim. Abone ol, başlıyoruz. Cartoon Network ve üç tane bitiş ekranı videom var arkadaşlar gördüğünüz gibi. yirmi T H Fox Security var. Bir oyunun resmini başlangıç introsu olarak dönüştürdüm kendime. Sonrasında Netflix, Radyo, T V, Universal, W B yapım ve YouTube olmak üzere birkaç video yaptık arkadaşlar. Şimdi bu videoları sizlerle beraber inceleyelim. Zaten hep her biri on on beş saniye uzunluğunda. Sonrasında nasıl yapılır sizlerle beraber öğrenelim.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.
Take my horse to the old town road. I'm gonna
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapacağız? Hiçbir program eklenti kullanmadan panzoid nokta com üzerinden yapıyoruz bu işlemleri. Peki biz buradan neler yapabiliyoruz? Sizlere her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle şunu bir yeni sekmede açalım. Yüklene dursun. Biz de panzoid nokta com'u biraz inceleyelim. Video editörü, arka plan hazırlama ve Clip Marker ile animasyon ve introlar hazırlayabiliyoruz. Clip Marker'a tıkladık. Şimdi önümüze bir stüdyo açılacak. Sol tarafta da düzenleme seçeneklerimiz gelecek ve diğer videoları görüyoruz arkadaşlar yapabileceğimiz. Burada en alta indiğimiz zaman diğer stüdyo, diğer animasyonlar olarak Bir buton çıkıyor. Buna bastık. Burada trend olanlar gibi, takip ettiklerimiz gibi birkaç liste var. Ben bir hesap oluşturmadığım için takip ettiklerim kısmı gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Trend olanlardan birkaç tanesine bakalım, aşağıya doğru gidelim. Bakın burada benim hazırladığım bitiş ekranı videosu var. Biraz önce izlediniz. Tekrar bitiş ekranı videosu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayısız seçenek var. Burada benim için kendime hazırladığım YouTube şeyi, Cartoon Network'ün şeyi, bunların hepsini yaptım. Sizler izlediniz. Biraz önce birçok seçeneğimiz var arkadaşlar. Sayısız seçeneğimiz var ki aşağı doğru gittikçe artık işte Sony Pictures olsun, ondan sonra Fox Century olsun, Columbia Pictures olsun, birçok Universal olsun, birçok filmin başlangıç animasyonları da var. Bunlara da erişebileceksiniz arkadaşlar. E, kısaca anlattım. İşin aslı şimdi biz bunları nasıl işleyeceğiz, nasıl yazıları değiştirip kendi istediğimiz hale getireceğiz. Bunları size anlatacağım. Bu video en uzun videolarımdan biri olacak. Bakalım yüklendiyse. Evet. Open Clip Marker dediğimiz zaman bu nesneyi bize açacak stüdyoda ve biz bu nesne üzerinde düzenlemelere gideceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda ekran kaydı alıp bu videonun montajını da ilk kısmını hazırladım ve montaja da başladığım için gördüğünüz gibi alt kısımda Movavi'nin ekran kaydı ve video editörü açık. İkisini kullanıyorum. Aynı anda bir de stüdyoyu kullandığım için biraz bilgisayarımda kasmalar oluyor. Sizin bilgisayarınızın performansına göre bu işlemler değişebilir arkadaşlar. O yüzden dolayı videoyu biraz kasarak görüyorsunuz şu anda stüdyoda yaptığım işlemleri. Ama sonuç olarak detaylı olarak öğrenmiş olacaksınız videonun sonunda. Hep beraber izleyelim. Videomuz, animasyonumuz nasıl bir animasyon? Evet arkadaşlar, kasıyor biraz ama videoyu dışa aktardığımız zaman Full H D şekilde çıkacak ve kasma yaşamayacaksınız kesinlikle ama kesinlikle. Düzenleme işlemini nasıl yapacağız? Yazıları nasıl değiştireceğiz? Şimdi size bunları anlatacağım. Sol tarafta gördüğünüz gibi buradan göz işaretini açalım öncelikle. Sonra sol tarafta gördüğünüz gibi burada düzenleme seçeneklerimiz var. Buradaki Objects'e tıklıyoruz. Ve biraz büyütelim. Asıl işlerimizi, yani çoğunu buradan yapacağız arkadaşlar. Aşağı doğru ineceğiz. Tekstleri düzenlememiz yeterli. Diğerlerine karışmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü animasyonları onlar, ışıkların gideceği yönü vesaire onlar şey yapıyor. Bakın burada yirmiye tıkladık. yirmiyi silelim arkadaşlar. Ne yazalım buraya? Intro oluşturma yazacağız. Üst kısma introyu yazalım.
Enter'a bastık. Intro yazımız geldi. T H'ı buradan silelim. Onunla işimiz yok. Enter'a bastığımız zaman kaybolacaktır. Tekrar introya dönelim ve intro yazımızı çok büyük oldu. Yani şık bir görünüm elde etmek için biraz küçültelim. Şu an iyi. Peki bunları aşağı yukarı pozisyonlarını ayarlayacağız. Bakın alt kısma doğru geldik. Burada pozisyonlar var. Kırmızı pozisyon yazan yerde soldaki sola sıfırlayalım, hemen ortalayacaktır. Sağdaki sağa çekmenizi, bu sekiz yazan ortadaki yerde aşağı yukarı götürüyor. Şu anda videonun merkezine indi. Orta olarak bunu on yapalım. Yükselttik gördüğünüz gibi. Bunu üst üste katmanların hepsini ve ortadaki çizgiler dahil hepsini ayarlamaya çalışacağız hep beraber. Ama bu işlemi yaparken öncelikle tüm yazıları bitirmeye ve yazıların büyüklüklerini ayarlamayı unutmayalım. Çünkü aradaki katmanlar yanlış oldu. Eksiye de indirebiliyoruz bu arada. Eksiye indiğimiz zaman da ortadan aşağıya doğru gidecektir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Pozisyonlarda eksili rakamlarda girebiliyoruz. Bakın biraz oturtturmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar aradaki katmanlar dahil hepsinin yerleriyle pozisyon pozisyon oynayabiliyoruz. Milim milim buradaki rakamları gire gire değiştire değiştire. Ama size tavsiyem öncelikle tüm yazıları hazırlayın. Bakın tam oturdu gördüğünüz gibi. Tüm yazıları hazırlayın. Tüm yazıların büyüklüklerini, pozisyonlarını hazırlayın. Sonrasında o aradaki katmanlarla iç içe geçmesini engelleyeceğimiz şekilde düzenlemesini yapacağız en son olarak. Şimdi intro yazısını bitirdik. Aşağıdaki Fox yazısına tıkladık. Silelim. Yapılır yazalım buraya da. Intro nasıl yapılır yazalım bu video için. Videomuzun amacını yazıyoruz buraya. Biraz daha aşağı ineceğiz. Sadece dediğim gibi tekstlere işlem yapıyoruz. Diğer işlemlere dokunmuyoruz arkadaşlar, diğer menülere. Century yazısını sildik. Nasıl'ı yazdık. Ama nasıl yazımız biraz küçük kaldı. Gördüğünüz gibi ortada. Bunu aşağıdan height yazan yerden boy olarak Türkçesini çevireyim size. yedi yaptık. Bakın katmanlar iç içe geçti. Hem alttaki ara katman ve üstteki ara katmanla biz burada yazı büyüklüğünü hazırladık. Buradan da bakın arkadaşlar Group Plate olarak geçiyor. Bunu tek tek deneyerek bulacaksınız. Bu aradaki katmanı bulup yükseltip alçaltmayı deneyeceğiz hep beraber. Bakalım burada isimleri yabancı ama sarı çerçeve şeklinde gösterdiği için gözü kapatıp gördüğümüz zaman bakın burada sarı çerçeve halinde gösteriyor. Yapılıra basıyoruz. Yapılırı sarı çerçeve halinde gösteriyor. Bunu da biraz küçültelim videomuz için. Evet, şu hale getirdik.
Şimdi aradaki katmanları düzenleyeceğiz hep beraber ve en son haline getireceğiz. Buradan biraz bakalım. Group Plate olarak geçiyor. Nasıl yazısını bulduk. Nasıl yazısının pozisyonlarına baktık. Sıfır. Tam ortalamışız. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Burada e, pozisyonlarımızı belirliyoruz. Alt tarafta eğimi, rotayı belirliyoruz. Şimdi nasıl yazısını biraz üste çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bir yaptık. Tam üstüne oturmasını ayarlayacağız. Gerekirse milim milim oynatacağız. Rakamları değiştirerek. Gördüğünüz gibi üstteki e, katman ve intro yazısının içine geçti. Şimdi biz bunları tek tek düzenleyerek nasıl yapacağımızı göstereceğim sizlere adım adım. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Buradan Group Plate'yi gördünüz. Bu aradaki katmanımız. Bunun da pozisyonunu position'dan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da üstteki olarak görüyorsunuz. Üstteki ara katmanımız. Bunun pozisyonunu iki otuz girmiş daha önce otomatik olarak. Biz bunu değiştireceğiz ve nasıl yazısının üstüne almaya çalışacağız. Bunu üç yapalım. Bakalım ne olacak. Biraz daha yükselecektir. Bakalım hala nasıl yazısının içinde. Böyle adım adım deneye deneye uğraştıracak bir iş arkadaşlar. Ama sonucunda Full H D olarak yapacaksınız bu işi. Yapılır yazısı iç içe geçti. Göremiyoruz. Şey, intro yazısı. Intro yazısını biraz yukarı kaldıralım. yedi nokta elli pozisyonunu on yapalım. Yukarı doğru götürdük. Nasılın üstüne tam oturtturmuşuz. Şu anda yeni olarak gördüm intro yazısını yukarıya aldığımızda. Intro yazısına bakıyoruz. O da neredeyse tam oturmuş gibi. Yapılırın üstündeki katmanı bulalım. O biraz otursun aşağıya doğru. Nasıl yazısının içinden çıksın. Onun da düzenlemesini yapalım arkadaşlar. Şimdi eksi iki nokta kırk olarak belirlenmiş. Bunu deneye deneye ortalamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Eksi otuz girdik. Evet, gördüğünüz gibi çok aşağıya gitti. Eksi üç olarak girecektik. Yanlış girdik. Biraz daha aşağıya indi ama çok aşağı indi. Bu sefer nasıl yazısını geçti. Eksili rakam girdiğiniz zaman dediğim gibi gitgide aşağı inecek. Bu değerlere eksi ve artı ile değer girebilirsiniz. Eksi tuşunu da klavyede rakam tuşlarının sağında artı ve eksi olarak görebilirsiniz. Bu değerleri deneye deneye artı iki otuz dedi. Yukarıya gitti bu arada. Yine yanlış girdik. Başına eksi ekledik. Bir tık daha aşağı inecek sanki. Burada çok fazla deneme yapıyoruz. Evet, ama tam oturtturmamız gerekiyor ki videomuzun hani bir görsel oluşturuyoruz. Sonuçta bu görseli göze hitap etmesini istiyorum ben şahsen kendi kanalım için.
Evet, şu anda oldu gibi. Tam ortaladık iki altmış, eksi iki altmış değerimizde. Şöyle bir sağdan soldan bakalım. Bence gayet şık oldu arkadaşlar yazımız. Bakalım şimdi. Uzaklaşalım biraz da. Gayet şık bir görünüm oluşturmayı başardık bence. Yani yaklaşık bir on dakika uğraştık. Ama sonuç olarak güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Peki buradan neler yapabiliriz bu alt menüden? Custom yazan yerden yazı stillerini değiştirebilirsiniz. Bazı yazı stillerinde Ç, yumuşak G, I gibi karakterleri desteklemiyor ve bu yüzden sizin yazınızı işte Türkçe karakter olmadığı zaman anlamını kaybetme olasılığı olduğu için bunu gösteriyorum size. Pozisyondan sağdan sağa, soldan sola, ortadan ise aşağı yukarı pozisyonu ayarlayabiliyorsunuz. Zaten seçtiğiniz öğeyi size sarı çerçeve halinde gösteriyor göz işlemini kapattığınız zaman. Buradan arka planları değiştirebiliyorsunuz. Bunun arka planında bulutlar olduğu için değişmeyebilir. Bakacağım, yine de deneyeceğim. Ama çoğu yerde değişiyor arkadaşlar. Close dediğimiz zaman çıkıyor. Yani arka planı kaldırıyor. Burada Minecraft'ın bloklarıyla bir arka plan oluşturmayı deniyor. Tabi dediğim gibi bu görselde yapmıyor. Arkasında bulutlar olduğu için burada da siyah yapıyor arka planımızı. Gene close diye diyelim ve iptal edelim. Başka neler yapabiliriz arkadaşlar? Bakalım. Burada zaten düzenleme menüsüydü. Buradan işte arka plandaki müziğimizi değiştirebiliyoruz. Buradan videonun pozisyonlarla oynayabiliyoruz. Ben bunlarla oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü ışıkların gidiş yönü, kameranın gidiş yönü gibi şeyleri bu kadar profesyonel değilim daha. Hazırlayamıyorum yani bu kadar bir şeyini. Anca hazırların üzerinde düzenleme yapıyoruz. Peki indir butonunu gördünüz. Burada kaliteler var. İyi kalite, kötü kalite, muhteşem kalite. Bunları üç yüz altmış, dört yüz seksen, yedi yüz yirmi ve bin seksen piksel olarak düşünebilirsiniz. Ben her zaman ekstrem kaliteyi seçiyorum. Yani bin seksen piksel olanı ve alt kısmı da M K V formatıyla indireceğiz. Bakın M K V'yi görüyorsunuz burada. Klasörde göster diyelim ama sanırım sildim videoyla işim bittiği için. Evet, silmişim arkadaşlar. Buradan açalım bir videoyu. M K V formatını oynatmayabilir bilgisayarınız veyahut da e, Windows Media Player'ınız. Bakalım burada dönüştür çıkıyor mu? Video olduğu için çıkmadı. Hemen bir video bulalım ve dönüştürme işlemini de nasıl yapacağınızı sizlere göstereceğim. Çeşitli dönüştürme programları var. Ben hem edit yapmak için, hem ekran kaydı almak için, hem de dönüştürmek için Movavi'yi kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da nasıl indirebileceğinizi kanalımda anlattım. Herhangi bir indirdiğiniz videoya sağ tıkladığınız zaman dönüştür seçeneği çıkıyor.
Dönüştürmek istediğiniz formatı M P dört yapıp tamam dediğiniz zaman kısa bir süre içerisinde dönüştürecektir. Kanalımın bitiş ekranında da Movavi videoyu bilgisayarınıza tam sürüm olarak ücretsiz olarak nasıl kuracağınızı da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Oradan da işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ekran kaydı alabilir, video editleri yapabilirsiniz arkadaşlar. M K V olarak indirmemizi tavsiye ediyorum. Zaten diğer sürümde web diye bir şey denedim ama yani açılmadı. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, buradan Start Video Render dedik. Bu işlem yaklaşık üç saatte sürebiliyor, iki saatte sürebiliyor, on beş dakikada sürebiliyor. Bu işlem boyunca browser'dan çıkmayınız ve bilgisayarımızın uykuya geçmesine önlem alın ve geçmesin. Sonrasında indirmeniz yaklaşık otuz saniye bir dakika gibi sürecek ve dönüştürüp videonuzu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. bin aboneye ihtiyacım var. Lütfen sağ alttan kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi de abone olmanızı istiyorum sizden. Kısaca elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi kanalımdaki diğer videoları göreceksiniz sağ ve sol tarafta. Orada Movavi Video Editörü de nasıl bilgisayarınıza kurabileceğinizi anlattım. İzleyerek yapabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.